Benimkinin altında bildiğim Foreo falan yazıyor. Ve beş T L'ye aldım bunu. Birisini mükemmel ucuza aldım. Mükemmel. Ring light'ımızı da kapatalım. Ne kadar aldım biliyor musunuz?
altmış dokuz T L.
Ben yirmi lira zaten oradan bir indirim alıyorsunuz. Bana neredeyse bu yirmi beş liraya falan geldi arkadaşlar. Şakasız. Hepsi aşırı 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 indirimdeydi. Dokunursunuz ya böyle ve hoş bir şey o. O işte bu, o bu mal. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan aldığım uygun fiyatlı, hatta çok çok uygun fiyatlı şeylerden bahsedeceğim. Başlıktan belli olduğu üzere işte bazısını beş liraya aldım. Çok budget bir indirim şey oldu benim için. Siz de bu serüvenime katılmanız için böyle bir video çekmek istedim. Başta normalde ben Trendyol'dan çok fazla alışveriş yapan birisi değildim. Çünkü bıktırdılar bizi. Bizi bıktırdılar. O kadar çok link atıyorlar ki artık insanlar storylerini mesela hani her şeyin sonu linke gidiyormuş gibi hissediyorum ve artık insanlardaki o Trendyol link şeyinden çok sıkılmıştım. Ben de artık Trendyol'a girmiyordum yani açıkçası. Hatta şeyini çıkarana kadar hani böyle link paylaşan influencerları da takipten çıkarıyordum. Fakat on bir on birde çok büyük bir indirime girdi. Ben dedim ki bir göz atayım. Bir de alacağım birkaç bir şey vardı eksik. Onları da e, hani bakmak amacıyla Trendyol'a girdim. Bana hemen indirim kuponları falan zaten gelmişti. on bir on bir vasıtasıyla hani çok fazla geliyor ya indirim kuponları. Ben de onları değerlendireyim. Hani hem eksiklerimi alayım vesaire. Bu videomuz diğer influencerlar gibi
Arkadaşlar şu anda göz atabilirsiniz. Hani para ihtiyacım var.
modunda değil de daha çok asıl influencer gibi olması gereken bir video olacak. Yani beğendiğim ve kalitesini sizlerle gösterebildiğim ve indirimli ve tarz şeyleri göstereceğim size videoda. Yani diğerleri gibi, diğerleri dediğim hani herkesi baz almayacağım. Gerçekten bu işi gerçekten çok iyi linkleyen insanlar var. Ama bazısı gerçekten sadece fakir gibi komisyon kazanmak için onun da linki, bunun da linkini yapan insanlar var. Şimdi hazırsanız hemen başlıyorum. İlk olarak bir ring light aldım. Hem burada kullanırız hem de ışığımız daha güzel olur diye ilk ring light açacağım. Bu arada ben iki tane sipariş ettim çünkü çok uyguna gelmişti fiyatı. Bu arada bir kargom daha gelecek. Ben bu videoyu aslında çok önceden planlamıştım. Fakat hala kargolarım da anca anca geliyorlar. on Kasım'da, on bir Kasım'da sipariş verdiğim ürünler hala da beklemekteyim. Yani benim amacım aslında Black Friday'e yetiştireyim. Size de Black Friday indiriminde tavsiye olsun diyeydi ama yetişmedi. Şimdi ilk olarak ring light. Bu ring light'ı ben arkadaşlar siz tripodsuz olanı. Normalde ring light'lara baktığım zaman hepsinde tripodları var. Fakat fiyatlar işte yüz elli iki yüz liradan başlıyor. Ben de bu yüzden hani YouTube'da acaba kalıcı mıyım değil miyim? Boşuna ring light almak da hani bana saçma geliyor. Bu ofisin de mesela ışık alma gibi bir şansı yoktu bu odanın. Bu yüzden hani ring light almam gerekiyordu. Bunu da bir araştırdım. Bir de bana o ara işte kupon falan tanımlanınca dedim ki ben bir ring light alayım bir en iyisi, en azından hani o kupon da işe yarasın.
Bu kaç inçti? on mu? on iki inç mi ne bilmiyorum. Şöyle aparatları var. Şöyle bir ışığımız var. Bunu ben indirim kuponlarıyla birlikte işte iki tane aldım. elli beş elli beş yüz lira. Bir de işte kupon indirimleri vardı. kırk lira mı ne düşüyordu bana. Bana neredeyse bu yirmi beş liraya falan geldi arkadaşlar. Şakasız. Hemen deneyelim. Bunların U S B'si U S B ile oluyor. Fişte değilmiş. Ama genel olarak hepsi galiba böyle. Ve bunun şeyleri çok iyiydi, yorumları. Yorumlara aşırı dikkat ediyorum. Şöyle ayarları falan var. Bakalım videoya nasıl bir farklılık olacak. Ben şu anda videoları telefona çektiğim için bu ışık bana bayağı iyi olacak gibi geliyor. Hatta arkayı da böyle bir nebze bulanıklaştırsa mükemmel olur ama sanmıyorum. Direkt yanında telefon aparatı falan var. Sadece dediğim gibi tripodu yok ama yirmi beş liraya da bir zahmet hani olmasın. Olmasın. Benim de halihazırda zaten şu an tripodum olduğu için hani ekstradan bir almak istemedim. yirmi beş lira nerede? yüz yirmi beş lira nerede şimdi? Telefonun normal adaptörüne takacağım. Bir dakika şöyle biraz yakınlaşalım. Şu an videoyu izledim de bayağı fark ediyormuş. Biz, biz bildiğin karanlıkta çekiyormuşuz. Baksanıza şuna. Bayağı iyi bak. Işıkları da değiştirelim. Bak şöyle durmam lazım yoksa gözlükler yuvarlak oluyor. Bu arada arka plana da çok fazla şey yapmayın. Biz bir şeyler yapmaya çalıştık ama çok kötü <laughs> olmuş. Hatta simetrik bile değil. Bakın masayla o simetrik bile gitmiyor. Orayı değiştireceğiz biz. Oraya çok takılmayın. Şimdi bir diğer şeye geçiyoruz. Bu ilk gelen siparişlerimden. Bu herhalde Kozmo falan. Bu herhalde kuru şampuan. Ama açıl yani. Sanırsın altın var içinde. Çok şükür. Ah. Şimdi bir şu kuru şampuan bir de şu kuru şampuandan. Bunları zaten bir saç videomda size göstermiştim. Böyle kuru şampuan var. Bunlar Batist'in çok uyguna geldi. Gratis'te veya Watsons mı? Gratis'te sanırım. Burada normal bu tek fiyatı elli lira falandı. Ben bu ikisini ya yirmi beş ya yirmi dokuza falan aldım. Seyahat boyuyla birlikte. Trendyol'da bak bunları takip edin eğer kuru şampuan falan kullanıyorsanız. Bir diğer bu montu açtım. Tekrar paketine koydum hani size de göstereyim diye. Ama bu montu giydim o kadar güzelmiş ki. Yani bundan eğer monta falan ihtiyacınız varsa kesin alın. Çok güzel. Şöyle bir mont. Bu Trendyol Men'di arkadaşlar. Evet, Trendyol Men. Ve ben normalde birazcık böyle salaş giyinmeyi seviyorum. Zayıfım yani, biraz daha kalıplı göstersin diye. Medium alacaktım ama yorumlarda herkes şey demiş. Ne demiş? Kalıbı birazcık bol. O yüzden kendi bedeninizi alın veya bir küçük bedeninizi alın dedi. Ben de medium söyleyecektim. Small aldım. Bunu hemen şöyle göstereyim. Böyle malı bu arada çok güzel. Hani bayağı güzel. Böyle hani dokunursunuz ya böyle ve hoş bir şey o. O işte bu o bu mal. Malı birazcık bu arada şey hani kalın ama Karda üşürsünüz. Soğuk bir bölgede çok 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 böyle hani şey bir özelliği yok bunun, onu da söyleyeyim. Hani birazcık malı ince, tam mont gibi değil. Bu normal fiyatı Trendyol'de iki yüz altmış mıydı? Neydi? yüz otuza düşmüştü bu da. Öyle almıştım. Sonra bir diğer, bu burada artık durmaktan buruşmuş yani. Düşünün, bu ilk, bu da ilk gelenlerden. Düşünün hem, hani hemen koptu yani, öyle bir şey. Bu da Bershka'dan bir bot. Şey bot ne? Ayakkabı. Bunu ben şeyde görmüştüm. Kendi mağazalarında görmüştüm. Fakat kendi mağazalarında bedenim yoktu. iki yüz yirmiden yüz elliye düşmüş. Şöyle bir ayakkabı. Bir sürü kombinin altında görürsünüz artık. Ve geldik buna. Bunu da bak kullandım. Bu da ilk gelenlerden. Bunu kullanma sebebim normalde açmayacaktım sizin için ama sizin için açtım. <laughs> Çünkü birazcık deneyimlerimden bahsetmek istedim. Bu böyle işte kutulu falan geliyor. Tekrar kutusunu koydum, kutusunu görün diye. Ve kutusunun içinde Foreo yazıyor. Foreo. Birkaç arkadaşım almıştı bunlardan Trendyol'dan. Onlarda ne Foreo yazıyor? Forever mı? Bir şey yazıyor işte. Ve onlarda bak şöyle Foreo yazısı da olmuyor. Benimkinin altında bildiğim Foreo falan yazıyor. İnanılmaz. Ve beş T L'ye aldım bunu. <laughs> Birkaç video izledim. BİM'e gelmiş sanırım böyle bir yüz temizleme cihazı. Ve insanlar kapış kapış falanmış böyle. Onun yerine gidip beş T L'ye Trendyol'dan da alabilirsiniz arkadaşlar. Ondan nasıl aldığımı söyleyeceğim. Bu siyah rengi. Normalde diğer pembesi, sarısı, mavisi falan da vardı. Onlar direkt yirmi beş liraydı. Ama ben siyah rengini çok istemiştim. Siyah rengi de kırk lira falandı. Sonra bu şeyde işte bu on bir on birde yirmi beş T L'ye düştü. Sonra bende şey falan vardı. Trendyol cüzdan uygulaması falan kullanıyor musunuz? Eğer kullanmıyorsanız Trendyol cüzdanı ilk kullanacak kişiler, yani numaranızı girdiğiniz zaman size on T L'lik bir çek veriyor. Yani Trendyol cüzdan hesabınıza yüklüyor. Sonra içine para yükleyince tekrar bir on lira daha veriyor. Ben yükledim ve yirmi liralık bir şeyim oldu içerisinde. Kuponum oldu. Bu zaten yirmi beş liraydı. Bana beş liraya gelmiş oldu yani. Şöyle bir şey. Ve inanılmaz şu anda memnunum. Bakın hala şarjı var. Ben bayağıdır kullanıyorum. Bugün ayın kaçı? yirmi altısı. Bu çok hızlı geldi ya. İki günde gelse. Yani bir iki haftadır falan bayağı kullanıyorum ve hani şey şarjı falan hiç bitmedi Allah'a şükür ve herhangi bir su kaçma vesaire şeyi de olmadı. Bayağı güzel ya, ben memnunum. Hani şey konusunda bir bilgim yok bu arada. Hani lastiği kaliteli mi şey falan, o konularda çok bilgim yok. Hani cildine zarar verir mi falan ama ben herhangi bir sorun yaşamadım ama gidip de size hani bu mükemmel iyi temizliyor falan diyemeyeceğim. Sadece cihazlarda merakım vardı ve hani daha iyi böyle emsin. O yüzden aldım. Yani ben memnunum ama hani gider sizin şeyde sivilce patlatır yüzünüzde, böyle mayın tarlası gibi olur. Hani o yüzden bir şey diyemeyeceğim şimdi. Sonuçta bu orijinal bir ürün değil. Hani hiçbir şekilde öneremeyeceğim ama dediğim gibi beş T L'ye aldım. Yani BİM'den kuyruklara girip o kadar teyzelerle kavga edeceğinize Trendyol'dan paşa paşa beş T L'ye alabilirsiniz bunu. İçerisinde şöyle bir işte şeyi var.
Şarj aleti. Arkasından takıyorsunuz. Bu arada alırken şu tıpası bazısında çıkmamış. Yorumlarda öyle bir şey okudum ama şansıma benim çıktı. Foreo yazıyor. Vallahi mükemmel. Hatta Beyza gördü
Oha, orijinal mi geldi yanlış?
falan diyor. Benim şansım birazcık iyidir. Şimdi buradan bir tane şey aldım. Cüzdan. Bu da Trendyol Men'di. Bu da kırk lira mı neydi? Şöyle bir cüzdan aldım. Çünkü küçük çanta veya bel çantası takıyoruz ya. Kaba cüzdanlar hani onlara biraz zor sığıyor. O yüzden böyle bir kartlık ve cüzdanlık aldım. Bu da kırk lira falandı. on altı T L'ye falan düştü. Bu zaten şey çok fazla düşüyor fiyatı. yirmi yirmi beş falan. Favorinize ekleyin eğer şey değilse. Düşmemişse bile fiyatı o düşer. Ara ara bakın ona. Ve güzel. Bayağı güzel bakın. Şu pijama takımı aldım. Bunun rengi birazcık şeydi sanki. Ürünün sitedeki renginden birazcık koyu renk mi acaba? Don. Böyle bir pijama altı aldım. Bu da ne kadardan düştü hatırlamıyorum ama ben kırk beş T L'ye mi öyle bir şey aldım. Sadece alt. Çünkü şu lastikli oluşu, şöyle çizgili falan, bir de malının hani şöyle oluşu falan benim hoşuma gidiyor böyle şeyler pijama olarak giymek. Bu da ne beden almışım? S almışım. Sanki medium aldım diye hatırlıyorum ama S gelmiş. Ve S de bana olur. Siz de kendi bedeninizi alın eğer pijama alacaksanız. Bu arada size hani hiçbir şekilde link vermeyeceğim, toplu bir link falan dedim ama mesela bunu Trendyol Men'den aldım. Hani hepsini söylüyorum zaten ne aldığımı. Bunları gayet yazıp bulabilirsiniz şeyden, Trendyol'dan. Eğer hani gerçekten bulamazsanız bana Instagram'dan özel olarak yazın. Size bunların linklerini atarım. Bu gömleği de bayağı merak ediyordum. Bunu da on altı T L'ye mi öyle bir şey aldım. Ve bunun tek bedeni kalmıştı. Bu L olması gerekiyor. Evet, L. Bu da Trendyol Men. Özellikle şu an kış mevsimindeyiz ya, böyle bu tarz kısa gömlekler falan çok uyguna düşüyor. Ben bunu yazın şey yapmıştım ama fiyatı seksen doksan lira falandı. İndirimde on altı T L'ye aldım. Ben birazcık böyle şey zayıf olduğum için yine böyle salaş giyinip daha kalıplı durmayı sevdiğim için böyle L bedeninde olur diye düşündüm. Ve olur. Bana olur bu. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi benim göstereceklerim bu kadar. Şu anda hala ofisteyim, bekliyorum. Saat ondan beri kurye dağıtımda gözüküyor. Bugünkü gelecek kargo da Pull and Bear'den sipariş ettiğim ürünler. Onlar da gelirse şu an bu videoya eklerim. Olmazsa canımız sağ olsun. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Kargoyu bekliyorum pencerede. Ring light'ımızı da kapatalım. Resmen karanlıkta video çekiyormuşum, haberim yok.
Tamam.
Allah'ım çok şükür. Nerelerdeydin?
Tamam baba.
Aman da aman. Kimler gelmiş? Beklediğim kargo musun sen? Sana bir ışık açalım. Buyurun efendim. Şimdi arkadaşlar bunu gerçekten çok uzun süre oldu. Trendyol Plan bir şeyinden aldım. Aman Allah'ım. Bu kadar bekletmezsin. Buradan da üç tane ürün aldım. Birisini mükemmel ucuza aldım. Mükemmel. Hatta ikisini. Ama birisine diyeceksiniz ki
Bunun hemen aşağıya linkini ekliyorsun, yoksa bozuşuruz.
o kadar indirimden aldım. Şu renk çok seviyorum ve hoodilerin hayranıyız biliyorsunuz ki. Özellikle bu karantinadayken hoodiler bizim artık hem pijamamız hem dışarı çıkma kıyafetimiz oldu. Bu yüzden şöyle bir pijama aldık. E, pijama diyorum. Hoodie aldık. Bunu arkadaşlar elli dokuz T L'ye aldım. Plan bir. Normalde Plan bir'de hoodie'ler çok pahalı. Bak, defolu falan sandım. O kadar korktum ki. Normalde hoodie'ler en ucuzu yüz otuz lira oluyordu. Ben bunu elli dokuza aldım. on bir on bir indiriminden. Haberiniz olsun. Ve bir tane şöyle bir sivit aldım. Bu sanki biraz büyük olacak gibi ama bilmiyorum. Şöyle cebi falan var ama rengi çok güzeldi. Mükemmeldi. Şöyle arkası falan böyle. Bunun fiyatını söylemek istemem. Çünkü indirimden değildi ve fiyatı fazlaydı. Bu yüzden söylemek istemiyorum.
Çünkü hala içimde bir yara ona o fiyatı verdim.
Ama rengi çok güzeldi. Ve beklediğim, umarım harika olan bir mont geliyor arkadaşlar. Mont geliyor. Şöyle bir siyah, şuraları reflektörlü bir mont. Aman Allah'ım, dayanamadan giyeceğim. Oo, güzel. Şu an aynadan göremiyorum ama hemen bir aynada bakayım. E güzelmiş. Ben bunu kayakta bile giyerim. Biraz malı ince gibi duruyor ama şey böyle. İnce ama sıcak tutan incelerden sanki. Bak bayağı böyle güzel duruyor. Ve ne kadar aldım biliyor musunuz?
altmış dokuz T L.
Bu mont altmış dokuz T L ve kışlık mont bu. Ve Plan bir. Çok iyi değil mi? Ben normalde Plan bir'de en ucuza ne var diye böyle bir sıralamıştım. Hani en düşükten başlarız ya biz fakirler. Böyle baktım bereler falan var kırk lira. Sonra biraz aşağı indim. altmış dokuz liraya mont. Bayağı güzel ve ben tam istediğim gibi oldu. Hani birazcık böyle çok dar değil. Çok bol da değil. Mükemmel. Artık bu mont üzerimden çıkmaz. Hala var mı bilmiyorum ama, e, şu anda bakın.
Eğer varsa mesela fiyatı yüksekse, hatta bunun için değil her şey için bakın. Beğendiğiniz her şeyi favorinize ekleyin. Ara ara kontrol edin Trendyol'da. Ya size indirim kuponu tanımlar Trendyol ya da ürününüzü fiyatını düşürür. Zaten işte fiyatın düşme sebeplerinden birisi, bir şey eğer favorileniyorsa onu zaten indirime düşürüyorlar. Ve bazen hani görmek de mümkün olmuyor. Bu yüzden beğendiğiniz her şeyi favorinize alın. Ara ara favorilerinizi kontrol edin. Fiyatı düşürünce mutlu olacaksınız. Bu şekildeydi. Umarım arkadaşlar videoda e, faydalı olabilmişimdir. Yani Trendyol'dan şu anda alabileceğim en uygun şeyleri aldım. Yani gri sivit hariç. Hepsi aşırı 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 indirimdeydi. Size de buradan söylemek istediğim, ümidinizi yitirmeyin. Beğendiğiniz her şeyi favoriye ekleyin. Trendyol cüzdan kullanmıyorsanız kullanmaya başlayın. Hemen yirmi lira zaten oradan bir indirim alıyorsunuz. Sonra indirim kuponları sürekli geliyor. Özellikle Black Friday'de falan veya özel günlerde size bir sürü indirim kuponları tanımlanıyor. Onları kullanmaya çalışın. Söyleyeceklerim bu kadar. Yarın Black Friday. Birkaç favorilediğim ürün var. Onları çeker miyim bilmiyorum. Eğer çok azsa bir vlogda gösteririm veya direkt story'de gösteririm. Bu yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi eğer işte atıyorum mesela bu Pull and Bear mont. Bunun linkini vermek yerine direkt Trendyol'a Pull and Bear yazıyorsunuz. Mont kısmından direkt bunlara ulaşabiliyorsunuz. Yani link vermemin anlamı yok. Çünkü ben Trendyol'da işbirliği yapmıyorum. Herhangi bir gelir de elde etmiyorum. Bu şekilde gelir etmediğim halde çok fazla link şey yapan influencerlarla aynı kesede olmak istemediğimden de link vermek istemedim açıkçası. Çünkü hani bazı şey diyor. Arkadaşlar bu ürün sponsorlu değildir hiçbir şekilde. Linkini bırakıyorum diyorlar ama komisyonunu alıyorsun yani. Ben de onlarla aynı kefede olmamak için e, link vermek istemedim. Dediğim gibi eğer bulamadığınız, arayıp da bulamadığınız bir şey olursa linklerini ben Instagram'dan size özel olarak verebilirim. Ama toplu olarak açıklama kısmında link vermeyeceğim. Ne kadar dertliymişim yani. Bu şekildeydi. Şimdi daha fazla uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bu arada kanala abone olmayı ve like etmeyi, like etmeyi, like etmeyi, <laughs> bu arada kanala abone olmayı ve like etmeyi de unutmayın. Bir sürü video gelecek. Bir ara bir durgunlaştık ama devam ediyoruz şimdi.